Merhaba arkadaşlar. A'dan Z'ye Urf'un kaçıncı bölümü lan bu? Ben nereye gidiyorum? Botta kim var?
Gel yanıma gel.
Ulan mide tıkladım. Yemin ediyorum ben ne zaman tıkladım mide gittim ben be.
Mal.
Malların pingi var diyor. Mallaşmayalım. F tuşu basmıyor.
Arkadaşlar meşhur tavuk diken.
Ya bu arada ben YouTube işinde hala ciddi değilim yani. Etiket falan yok benim videolarımda hala. Aa örümceğe dönüşüm dönüşüm aha.
Abi cana bak ya.
Bu arada ilk stunlayan skill açmam gerekiyordu.
Tam mallık yaptın aşkına. Bu adam ne oğlum? Bu adam ne?
O adam o kadar sinir ki. O kadar sinir bak. O kadar yani.
Tamam oğlum bu adam.
Çalma kilim be. Çalma be. Ay,
Akali ne yapıyor?
Akali kim lan? Ana.
Yanımızda özürlü var.
Stun atan hangisi şimdi bunların be? Ha E'ymiş.
Eh.
Tamam.
Bravo.
Lan minyon attım zaten bilerek. Aha. Uuu Molarka. Molarka ne lan o?
Şarkı işte.
CS oğlum CS bu arada CS girmiyoruz. Hani içimizden giremiz gelmiyor herhalde yani.
Ha CS.
Biz çünkü bayağı iki kişi yoldaş kasıyorduk yani.
Sıkıldım sıkıldım. Çok oynadım çok.
Ya çok önemli dedin de ne kadar ama.
Her gün 3 saat oynardım 3 saat. Şu anda yeri hani o mekaniği kazanmak zor geliyor.
Neyse biz ETS videosu çekmeyelim mi abi?
Oynayalım. Çekerim kanka.
Tamam o zaman biz ETS giriyoruz.
Abi nasıl?
Tüh. Ben bir videolara etiket atayım be artık yeter yani.
Abi ben çok kötüyüm ya.
Kan çok kanser ölmüyor. Ömer at ona stun'ı.
Attım aga. Vur be vur be.
Abi E'ye basamadım.
Ah adama geçip E atacaktım atamadım. Şampiyon da bilmiyoruz ki be. Elimiz ayağım karışıyor. Elimiz ayağım.
Evet.
Elimiz ayağım ha. Ana örümcek çıkıyor lan W'den. Bu adam kötü bu arada.
Aa bak vur kanka.
Ya atacak bir şeyim yok. Bir de şey bu arada.
O Ömer.
Şu an ping çıktı. Şu an gitti aga.
Ya kör olaydım bari.
Ana.
Kanka E'ye atamadım.
Ana.
<laughs>
Ping çıkınca işte çok kötü ama biliyorsun benim videolar doğal videolar kardeşim. Ping çıksa da çıkmasa da atılıyor yani.
Atıyoruz kanka.
Aynen.
Böyle bir delikanlıyız biz ama.
Bizde öyle geri kaçma falan yok yani. Geri vites hayatta olmaz.
Tut şunu be.
Ana. Tamam hadi birine öldü. Diğeri de öldü güzel.
Manyak gibi akar öldüğüm için.
Akali mi? Ana.
Aynen. Akali'ye katı dedik ya. Biz de ayrı bir milletiz zaten.
İşlemci fanı.
Uzas.
Uza son ikiye.
Abi kurtların düşmanıydı o silah.
Wolf Team videosu bile çekerim şu an.
Ömer gir oyna.
Hemen oynuyorum kardeşim.
Kanka ben bir çok stun var be kanser.
Benim peki ne yapmam lazım yani? Ne yapayım ben?
Sen stun atacaksın, ben tekleyeceğim.
Peki sen geliyor musun aga buraya artık? Aga sen buraya bir gel ya. Vallahi yeter.
Geldim öldüm ama.
O kadar dayandım oğlum ne yapayım?
Ya gider ayak beni nasıl kesiyorsun ki sen?
Giderek.
Altı level'im hemen. Senin stun atıp benim teklemem lazım.
Aslanı tutturuyoruz bir şekilde ya. Ana.
Tuttur şunu mesela.
Aga dur uzaktayım ben. Aynen kardeşim. Kule altta girmezsin ama. Ana duvarın içine girdi aga adam.
Abi bu ne? Hasar ne bu kayında? Bravo. Ben kat oynamayı unutmuşum bu arada.
Ulan adam ultimi çaldı.
Abi nasıl ölmüyor onlar, onu anlamıyorum ben.
Yani düzgün şampiyon gelmiyor ki bana. Elise ne oğlum? Urf'ta Elise mi oynanır? Gelse düzgün bir şey taşıyacağım da. Yok.
Alın şunu be, alın şunu başımdan.
Ya adamı bir dur bir sabit tut adamı.
Aa. Onu nasıl çaldım?
Adamı sürekli hareket ettiriyorsun. Tutturamadım ya.
Ben ne yapıyorum ya?
O kuleye güzel vuruyor ama.
Yok, Urf'ta da fazla biliyorsun.
Ha E hasar vurmuyor.
Aynen.
Oha adam yedi beni. Yedi yedi. Abi adam ne yapıyor?
Ne geldi beni, geldi beni, geldi beni. Ben hakikaten oynasım geldi bir an ya. Abi bu Sylas ne? Buna. İkisi benim bir tekliğim var.
Ben oynamıyorum. Bırak. Bitsin hadi bitsin, oynamayayım istemiyorum. Allah.
Mallık lan bu.
Mallık lan bu. Vallahi gerizekalı. Götüne kazık çakılmış at gibi koşuyor amık çocuğu.
UFO'yu sevmiyorum ya. Herkes herkese tek atıyor.
Ya seri işte seri.
Ömer neden sevmiyorum biliyor musun? Herkes herkes tek diyor.
Aha.
Çok sinir bozucu.
Oğlum hızlı oynuyorsun, hızlı oynaman lazım. Atlıyorsun bak direkt geldin savaşa başla hemen. Bak sonra birazdan bir daha öleceğim.
Direkt ölüyorsun. Kaçtın mı lan gerçekten?
Ha ben stun atmasam adamlara.
Piçi biri çalayımmış piçi be. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Aga benim uyuma alarmım çalıyor şu an.
Hayda. Arkadaşlar hemen uyuma ara.
iPhone'da da vardı aynı şey ya.
Mallık vardı. Mallık vardı.
Ay mallık deme be.
Beni vurdu beni. Vurdu beni, vurdu beni, vurdu beni. Aha. Tek yedi aptal. Oğlum bu hasar ne ya?
Öğretmenim boyun can dersi var mı? Tanklamayacağım ölsün. Ana ölmedi lan. Öğretmenim boyun can dersi var mı? Hocam zomzoma girdim, EBA'ya girdim ama ikisi de girmiyor.
<laughs> Vay vay. Adamsın.
Vallahi ya iyi tutturuyorum ha. Ana öldüm.
Baksana hiç normal kata oynayacağım ben. Tek atamayacağım ha.
İşte insana koyuyor. O yüzden kötü değil mi? Bunu o yüzden sevmiyorum. Aga ben neden oynuyorum? A'dan Z'ye URF başlattık ya. Ben bunu bitirmek istiyorum. Ki bu yine bitmeyecek.
Mallık yap.
Yani bence. Bu arada.
A'dan Z'ye tüm karakterleri oynasaydım bari.
Tamam, A'dan Z'ye tüm karakterler işte.
Öyle değil. Mesela Ekko. Sadece Akai'de mesela Elise de var, Ekko da var. Sadece Ekko oynayacaksın.
Nasıl yani?
Anlamadım. Mal mısın?
Full Echo mu oynayacağım, onu mu istiyorsun?
Hayır yani mesela atıyorum. Ek yani Elise sen Elise oynayacaktın, Ekko oynayacaktın ya.
Evet.
Ama iki tane E harfli olduğu için bir tane E harfli oynayacaksın.
Oğlum Echo al.
Anlatamadım mı? Anlamadım.
Yani bir tane mi E harfi oynamam gerekiyor?
Mesela aynen her harften bir tane karakter oynayacaksın.
Ha, A'dan Z'ye hayır ama A'dan Z'ye derken sıralamaya göre işte. Sıralamaya göre. Ya her harften bir hero diyor da o zaman bütün hero'ları oynamamış olurum. O saçmalık bu arada.
Aynen.
Ne yapıyor adam?
Adam Katarina oldu anladım.
Hayır bitsin bu oyun. <laughs> Yeter vallahi sıkıldım.
Valla. Dur verecek.
Ölünce sıkılıyorum işte. Evet. Hem video kısa sürmüş olur. Sonra gigabyte bana giriyor zaten. Devam. Abi yüklenmiyor abi. Upload verecekler. 35-40 upload bir versinler var ya. Anam. Uf. Sonra altyapı altyapı her şey düzelir yani.
Çek kanka. Türkiye'desin farkında mısın?
Ya böyle EBA'nın altyapısı falan hep düzelir yani.
Öyle deme.
20 megabit var ha. Aa,
Aman abi. Ya ver şu sürüyü. Nasıl lazım hemen?
çok iyi yazdın ha.
Bu kaydın ölmesi lazım.
Öldü. Öğretmenim böğün can ders var mı? Öğretmenim böğün canlı ders var mı?
Bak,
Oha adam ne büyümüş lan.
bak şimdi nasıl trolleyeceğim gördün mü? Nasıl trolledim adamı.
Adamlar hepimizi kesecek, Allah belamı versin.
Oğlum o ne büyümüş öyle ya. Aa canı gitmiyor. Ya ah be öldük.
Beni vurdu beni. Arkadaşlar gerçekten lol muf mallık oynamayın. Eğer biz 5 kişi izlerse, o 5 kişiler farklı kişilerse oynamayın. Allah belasını versin böyle oyun.
O ne demek lan? Oğlum sen öyle bir cümle kurmaya başladın hiçbir şey anlamıyorum.
Ben de anlamıyorum. Boş ver, uykum geldi.
Bak şimdi eğer o 5 kişi herkes farklı kişiyse oynamayın. Ulan bu ne demek?
<laughs> Bilmiyorum.
Emir sen anladın mı? İrfan az önce şunu dedi. Eğer o 5 kişiden hepsi farklı kişiyse LoL oynamayın.
Mert.
Abi ben de anlamadım işte bunu dedi az önce İrfan. <laughs>
Oğlum kafam ağrıyor. Durun be. Vallahi. <laughs> Ata bak ata. Hop çalamadık be aga be.
Öğretmenim bugün can ders var mı?
Var kankaya bakalım.
Hocam zomzoma girdim, eve girdim. Ama ders olmuyor.
Zoom.
Zomzom.
Zoom.
Bu arada gerçekten zom diyorlar. Bizim sınıfta bile zom diyorlar ona.
Oğlum zoom lan vallahi İngilizce belaları. Kaşınıyor ama.
Taşıyorum bu oyunu.
Ömer herkes sana laf ediyor niye?
Neydi?
Ulan maske olsa ölecekmiş şimdi ne olur.
Ben laf eden orospu çocuğudur. Elise R'ye basıp combo atsana örümcek formu da çok vuruyor adamlara. Tamam. Ha, örümcek formu bayağı vuruyormuş sağ ol.
Tek attı ama.
Aynen.
Beni vurdu beni. Vurdu beni. Kata güçlü değilmiş ya, onu öğrenmiş oldum.
Ömer sana niye herkes bir şey mi diyor? Ulan salak şerefin üzerine yemin ettin ya telefonu benim koyduğuma.
Şu an odaklandı bak. Şu an odaklandı. Oyun oynuyor.
<laughs> Deli oldu, deli oldu. Deli oldu.
Dashli, Delay, oldu, ü. Değil mi? Sen öyle gerizekalı yazmayı bilmiyorsun. Sana mal Ömer. Aynen kardeşim. Aynen.
Arkadaşlar Dark Bros'a abone olmayın. Odanı sikerim.
Ben de anlamadım ya. Son bir hafta iki abone gelmiş. İki abone güzel bu arada biliyor musun? Hoşuma gitti şu an.
Arkadaşlar böyle abone olduğunuz ya benim bütün gün LoL oynuyorsun. <laughs>
Lan ben LoL değil ki ben bütün Forza çeker atarım.
Kanser oldu.
Öğretmenim ben
Çok acıktım ya. Ben çok acıktım. Niye böyle oldu?
işte o yüzden mal olduğun için mallar erken çıkar.
Annen de mi erken acıkıyor?
Anladım erken çıkıyor.
Arkadaşlar Ömer aptal bir şey.
<laughs> Aptal bir şey.
Aptal bir şey. <laughs> Bu video gece saat 5'te çekilmektedir.
Hayır. Bu video İrfan'ın mallaştığı saatte çekilmektedir.
Annen de bu saatte anlaşıyor. Ben bir şey diyor mu?
Anladım bu saatte mallaşıyor. Çok güzel laf söylüyorsun ya.
Kimden öğrendim bunları biliyor musun? Ömer bak kimden öğrendim bu harfi yaz. CSGO LOL. Hepsini 4 kişiye koymuş sağ ol. Anladın mı Ömer?
Hayır.
Bence Ömer bunları izliyor.
Olabilir.
Emlak. Öğretmen bugün senin ders var mı? Oha. Anlamadım.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Zomzoma girdim öğretmenim, canlı ders var mı? Sanki hayvanat bahçesi. Hayvanat bahçesi zoo muydu Ömer?
Evet.
Şu muydu?
Evet.
Mallığa baksana, <laughs> İngilizlerdeki mallığa bak. Üç kelime.
Kelime aynen. İşte Türklerdeki mallığa bak.
<laughs> Üç tane harf. Şunu biri kessin artık yeter. Ömer bugün canlı ders var mı? Tekrar öyle böyle tek yemedim.
Abi Elise R basıyor da benim kafam ona yetmiyor. Ben R basacağım da öyle. Karakter değiştirecek, sonra bir daha skill'lere basacağım. Oha. Zor iş.
Adam böyle yazıyor Ömer. Kim kanka bu?
Kim o?
Tahmin ettiğim bir.
Ben tahmin edemiyorum.
Öğretmenim bugün Zoom'dan canlı ders var mı? Bu arada teklemeye başladım gerçekten.
Oyun bitti.
Allah aşkına ben videodasın.
Aynen kardeşim, zaten videoyu izleyecekler buraya kadar.
Buraya kadar giden mal.
Ya buraya kadar geç, videoyu kim izleyecek şu an? Sıfır izlenme falan kalır büyük ihtimal şu an bu video. Niye attığımı da bilmiyorum bu arada. Elise sen de örümcek ol adamları vururken. Tamam kardeşim.
<laughs> Sen niye örümcek oldun?
E, E, W, Q, R E, W, Q, R, Q, W. Lan adamın dediğinin aynısını yapacağım şimdi. E, W, Q, R, E, W. Onun sikim manyak yaptım. Benim adam hasar yemedi.
Öğretmenim doğumdan bugün devamlı ders var mı? Mallık. Ömer hadi Kore yapalım.
Ne yapalım?
Ben kaç kiloymuşum baksana.
23. Süper.
Arkadaşlar Allah belanızı versin.